Teravihi unutmamışsınızdır değil mi? Adamın bir tanesi böyle bir mübarek Ramazan günü pek camiyle de cemaatle de işi yok. Camide mikrofonun sesi dışarıya da gidiyor. Hoca Efendi'nin Kur'an okumasından etkilenmiş, hanımıyla beraber caminin önünden geçerken hanım demiş sen şöyle avluda oturuver. Benim pek camiyle cemaatle işim yok ama hoşuma gitti bu hocanın okuması. Ben de gireyim bir iki rekat namaz kılayım onun arkasında. Mübarek teravih namazına rast gelmiş o da. E tabi hoca efendi kılmış dört rekat, peşine bir dört rekat daha, peşine bir dört rekat daha. Aradaki salavat-ı şerifte bizimki böyle kan revan içerisinde efendim terler böyle yanaklarından aşağı süzülüyor. Ceketi çıkarmış hanıma vermiş. Hanım hoca benim demiş, yeni olduğumu anladı, bu iş inada bindi demiş. Sen al bu ceketi eve git ben geleceğim demiş yani. Siz unutmamışsınızdır değil mi? Allah'ın izniyle teravih namazımız inşallah Müslümanlar bayram namazı gibi olsun ya.